Rüya Hanım merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Çakallarla Dans 7'deyiz.
Evet.
Galadayız ve siz de oynuyorsunuz. Biraz rolünüzden bahsedelim efendim. Nasıl hazırlandınız geceye?
Tabii ki.
Çok şıksınız öncelikle.
Ah, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Filmde Türkiye güzelini oynadığım için bugün ekstra bir özenmeye dikkat ettiğimi söylemek istiyorum. Çünkü filmde istediğim gibi sonuçlar çok olamadı maalesef ki. Artık bunu Murat Hoca da söylediği için ben de söyleyebiliyorum. O yüzden en azından hakkım yendi mi yenmedi mi diye hep birlikte böyle bu gece bir süslenip öyle gelelim istedik. Filmde Ece karakterini oynadım. Türkiye güzeli olup dünyada Türkiye'yi temsil etmeye gittim. Ama tabii başımızda Didem olduğu için bu hiç kolay değildi. Çok keyifliydi. Ben çok eğlendim. Filmde herkes çok sıcaklardan bulandığını söyledi ama benim için sıcaklar hiç sorun değildi. Çünkü kostümlerimiz çok rahattı. Çok keyifli, çok güzel bir deneyim oldu benim için.
Çekimler nasıl geçti? Nerelerde çektiniz? Biraz bir sürü de ünlü oyuncu var.
Tabii.
Birbirinden ünlü oyuncu var. Renkli simalar da var.
Evet, benim için onlarla birlikte oynamak zaten çok keyifliydi ve çok büyük bir tecrübe oldu. Hem İstanbul'da başladık, sonradan İzmir'e gittik ama benim İstanbul'daydı sadece çekimlerim. O yüzden İzmir'in sıcaklarından çok fazla etkilenmedim, sıkıntı olmadı.
Normalde çok da güzelsiniz ve Türkiye güzelini oynuyorsunuz filmde.
Ah, çok teşekkür ederim.
Daha önceden var mı böyle bir yarışma deneyiminiz, benzeri şeyler?
Çok sağ olun. Daha önceden de var. Yine <chuckles> birinci olamadım.
Gerçek hayatta. <laughs>
Demek ki birinci olamıyorum. Bu kadar da zorlamamak gerekiyor. Filmde denedim, yine olmadım. Çok doğru bir kast. Demek ki birinci değilim.
Biraz gerçek hayatınızı mı canlandırdınız diyebiliriz.
Yani öyle oldu. Çok eskiden bir yarışmaya katılmıştım. O zaman da birinci olamamıştım ama filmde de zaten birinci olmamanın daha faydalı olduğunu söylüyorum. Çünkü araştırmalarıma göre birinciler değil ama ikinciler ve üçüncüler daha fazla sektörde iş yapabiliyor. Bu yüzden filmde de ikinci veya üç olmak istiyordum.
Biraz hakkım yendi diyorsunuz. Filmde mi hakkınız yendi?
Filmde yendi. Filmde kesinlikle yendi. Yani yabancılara bir ilgi vardı bizim Çakalların. Çakallar yabancılarla bu kadar ilgilenmese kesinlikle ilk üçte ben vardım ya.
Yanlış bir tercih yaptıklarını söyleyebiliriz biz de buradan.
Ah, çok teşekkürler. Film için %100 hakkım yendi. Bunu izlediğinizde lütfen <chuckles> beni destekleyin. Ben elimden geleni yaptım en azından.
Çok güzel yarışmaları da oluyor şu anda. Öyle bir tartışma da vardı.
Hı hı.
Son Türkiye güzeli seçilen hanımefendi üzerinden de bir tartışma oldu. Siz bu konuya bakışınız nedir?
Evet. Yani, bence gayet hoş bir hanımefendi. Gerçekten ben takip ediyorum. Hani, bu çok şey olacak ama küçüklüğümden beri her yıl izliyorum. Ama ben gayet beğendim. Ama tabii ki de bu güzellik çok göreceli bir algı ama güzellik yarışmaları da gerçekten sadece güzelliğe bakılmadığı için, yani ben de bu yarışmalara katıldığım için de çok iyi biliyorum.
Eğitim gibi birçok daha bakılan şeyler olduğu için, yani sadece güzellik ve dış görünüş olarak algılamamak gerekiyor güzelliği diye düşünüyorum.
Oyunculuktan bahsedelim efendim. Örnek aldığınız bir isim var mı? Kendinizi yakıştırdığınız, rol almak istediğiniz ya da örnek aldığınız bir.
Ya, bunu bana geçen sefer de sormuşlardı. Hani, böyle fanıyım diyebileceğim isimler yok ama tabii ki de birçok ismi çok beğeniyorum. Şu anda mesela Çakallarla Dans'ta da olmak, ben komedi olarak daha fazla ilerliyorum şu anda kariyerimde ve benim için hepsi çok başarılı bir oyuncu. Onlarla olduğum için mesela çok büyük mutluluk duyuyorum.
Sette son olarak unutamadığınız bir anınız, hatıranız varsa onunla kapatalım.
Tabii. Hemen bunu çok kısa bir düşüneyim. O kadar çok var ki çünkü ama, hani, çok da filmle ilgili <laughs> vermeden bilgiyi düşünmeye çalışıyorum.
Bir anda sordum.
Hep hakkımın yendiği anlar geliyor ya. İlk böyle şeyi <laughs> söylemek istiyorum. Bana da söylenmedi kaçıncı olacağım. Senaryoda bu yazmıyor kimin derece alacağı ve Murat Hoca dedi ki orada bakacağız ya, en güzeli kimse ona vereceğiz diye. Ben gerçekten yarışmadaymış gibi inandım ve böyle süslenmeye falan çalışıyorum. Hatta makyaja ve kuaföre diyorum ki bak daha güzel yap, Türk derece almalı diye. O gün açıklanacağı sahne çekilirken biraz çirkeflikler yaşandı derece almayacağımı <laughs> öğrendiğimde. Hatta gerçekten ayağını kaydırmaya çalıştım ama olmadı. Hatta bunu sahneye ekleyelim dedim ama istenmedi. O gün unutamadığım eğlenceli bir andı benim için.
Peki son olarak bir tane daha soralım. Önümüzdeki sezonda ne gibi çalışmanız olacak? Hangi dizilerde?
Şey diyormuşum, bunu Ece Hanım'a yöneltelim mi? Şu anda beklemedeyiz. Birkaç tane görüştüğü iş var. Umarım yeni sezonda farklı bir karakterle karşınızda olacağız. Şu anda net olan bir şey olmadığı için şey diyoruz değil mi? Senaryoları okuyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim.